Çılgınsın anneanneciğim.
Biliyorum çocuğum. Ay huyum kurusun. <laughs> Çılgın.
Ben bayıldım buna ya, bayıldım.
Kim bayılmaz ki? Şuna bak be. Be, be, be. Tam bir intikam ağacı.
Babam kafayı yiyecek.
Senin baban zaten kafayı yemiş. Dün onu adli tıpa sevk etmişler biliyor musun?
Yalan. Benim babam deli değil.
Değil tabii çocuğum. Bunu görünce delirecek.
Anne, daha küçük bir ağaç bulamadın mı?
Belki bulmak istemedim.
Aslan inşallah bunu da parçalamaz.
Sıkıysa parçalasın. Mahkemeden karar çıkarttım. Bu ağaca üç metreden fazla yaklaşamayacak. Bir adım atarsa doğru kodese.
Ya ne ya?
Ay saçmalama anne. Tutuklatacak değilsin herhalde adamcağızı.
O adamcağız mı? Ayol o adamcağızın dün akşam o ağacı nasıl hunharca katlettiğini görmedin mi?
Ya yine cinnet geçirirse?
Vallahi evden kaçarım söyleyeyim.
Hayır çocuğum sen değil. Bırak o kaçsın.
Ay saçmalama anne. Ay ben sen de. Hiçbir yere gitmiyorsunuz. Kaçılmaz, izin vermiyorum.
Anneciğim, kaçmak izin alınarak yapılan bir eylem değil ki zaten.
Aynen doğru söylüyor.
Aferin Aslan. Çok güzel şeyler öğretiyorsun ablana.
Hiçbir şey belli etmeyin. Bakalım ne yapacak. Ne yapıyorsun kız?
Ne olur ne olmaz.
Selamünaleyküm. Ne haber lan?
Babacığım yapma dedim, etme dedim ama dinletemedim.
Efendim?
Şöyle izah edeyim.
Ha? Gene mi bu ağaç ya? Gene mi bu ağaç?
Bir ölürüz, bin doğarız diye bir laf duymadın mı sen?
Duymadım, şimdi duydum. O zaman size mutluluklar, hadi eyvallah.
Aslancığım dur, dur. Nereye gidiyorsun hayatım?
Yavrum ben bu ağacın olduğu evde kalmam. Ben sana onu söyleyeyim. Sen anlamıyorsun galiba ya da ben anlatamıyorum.
Aslan, seneye görüşürüz.
Ne?
Ciao.
Valide Hanım, evden gitmemi istiyorsan yüzüme karşı söyleyebilirsin. Böyle kimyasal silah kullanmana gerek yok yani.
Ben de geliyorum babacığım.
Nereye geliyorsun kızım? Benim nerede yiyeceğim, ne yapacağım, nerede yatacağım belli değil ki. Seni niye alayım yanıma? Bir de seni mi perişan edeceğim?
Bırak bu Ömercik ayaklarını. Aslan, şu anda o ağacı nasıl parçalamak istediğini biliyorum.
Tamam ulan, sen kaşındın.
Hayır. Eğer bir adım daha atarsan mahkemeden karar çıkarttım. Doğru Paşa Kapısı cezaevine. Oh.
Sevgi dolu bir dünyam var. Dört yanımda tüm insanlar. Dünya malı neye yarar? Dostluklar yaşıyorum. Nasıl? Bir tepki ver ya. İyi mi, güzel mi? Kurban olayım ya. Bir gulu gulu de var yani. Hiçbir şey yapmıyorsan bir gulu gulu de yani. Neyse size okuyorum ha. Bak tepkinizi alacağım ha. Hemen şey yapmayın kendinizi. Zaten ortalığı berbat etmişsiniz. Allah'ın hindileri. Şiirlerde, romanlarda, gelmiş geçmiş zamanlarda. Yok olmadı, olmadı, olmadı ya. Ee, marduklarda, tamburlarda, kemanlarda, şarkılarda yaşıyorum. Nasıl? Beğenmediniz mi? Ayıp ayıp ya. Size bir saygınız olur ya sanata, edebiyata karşı bir saygınız olsun arkadaşlarım ya. Hiçbir saygınız yok ya. Bak sizin yüzünüzden yanlış şey yazmışım. Tamburlarda marduklar. Bunlar ne? Ben niye yazdım bunları? Sizin yüzünüzden yazdım. Bir rahat durmadınız. Bak bak paşaya bak. Bak bak bir de jülideyi kapat. Çık lan! Orada bak bak bak. Ula. Şşş. İn aşağı oradan. Hele bak hele bak şuna bak. Allah aşkına şuna bak. Oldu dur bir dakika. Bir fotoğrafını çekeyim öyle. Hele hele şuna bak. How are you? İyi misin? Vallahi helal olsun. Allah'ıma nenem görse var ya seni... Neyse. Şarkılarda duygu seren, çilelere göğüs geren, göğüs geren, dertli gönüllere giren, işte benim Zeki Müren. Zeki Müren mi? Ne yazıyorum lan ben, ne saçmaladım ya? Ne?
Ney denmez ayu, kim o denir?
Aha basıldık. Basıldık Jülide. Aslan abi seni de beni de böyle görürse ikimizi de öldürür. Özür dilerim. Lan lan sakin ol. Aslan abi bir dakika dur. Ne yapıyorsunuz siz? İn aşağı. Lan lan lan. Lan lan oğlum mahvettiniz beni ya. İn aşağı, in aşağı. Hadi uç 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 git git. Gel dur. Hah, gel Aslan abi.
Yavrum Beşer sen bana deli taklidi mi yapıyorsun oğlum? Yine ne altlar karıştırıyorsun? Kapıyı çalıyorum yarım saattir ya.
Abi vallahi bir halt karıştırmıyorum işte, hindilerle uğraşıyorum.
Yavrum biri mi var?
Evet işte hindi arkadaşlarla oturuyoruz, sohbet ediyoruz. Öyle değil mi lan?
Oğlum bak gene samimi olmuşsun hayvanlarla. Yarın kesilecekler. Öbürsü gün yiyecekler. Ondan sonra da mefta olacaklar. Bunlara yapacağın en büyük muamele kabarama kabarama kel Fatma'dır yani. Sen neyin peşindesin ya?
Abi ne, ne, ne yapabilirim? Gulu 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 gulu. Ha, gulu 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 gulu. Ha, gulu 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 gulu
Beşer sen manyak mısın oğlum?
Yok abi, onlarla iletişimi bu şekilde sağlayabiliyorum. Onların anladığı dilde konuşuyorum yani, o anlamda şey yapıyorum ben. Neler çekiyorum bir bilsen aslan abi.
Allah Allah. Ey güzel Allah'ım, kurban olduğum ya Rabbi. Nasıl uyuyacağım ben bu hayvanlarla yavrum ya?
Niye abi, hindileri eve mi götüreceksin yoksa?
Hayır be kardeşim, müsaade edersen bu gece burada kalacağım.
Eyvah, başım gözüm üstüne aslan abi.
Yavrum Beşer, ben neredeyim sen neredesin be? Ben neredeyim sen neredesin be? Bak yavrum, ben bu pet shop alemine yıllarımı verdim. Discovery'de ismim var. Anlatabiliyor muyum?
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.